Ah. Kaçma lan, vurmayacağım, vurmayacağım. Bu adam yarım saattir aynı şeyi yapıyor. Ne yaptın lan? Geldi şeyi vurdu. Bakayım, meteor düşüp haritada bir etki yapacak. Vizitör gelip her şeyi en başa çevirecek.
İki dakika kaldı.
Aa, öyle de olabilir. Eğer her şey en başa dönerse e, haritanın en başına sezon bire falan dönebiliriz belki.
Belki sezon bire döneriz, yine buraya kadar geliriz. Sezon yirmide falan.
E, olabilir.
Bu arada bir dakika falan var.
Bir dakika mı? Yok
üç
Evet, ben kendisi
lan.
dakika var daha.
üç dakika üç. Zaten son bir dakika kala mı ne şey olur.
benim saatimle
E, kapatırlar öldürmeleri. Silahlar falan gider. Öncekinde öyle olmuştu. Event altı dakika sürecek. Niye?
yok yok on dakika ben baktım ya. PlayStation'dan yirmi bir on yazıyor.
Öyle mi? on dakika boyunca event izleyeceğiz.
Evet.
O zaman kesin harita falan değişecek oğlum.
Galiba.
Bize o kadar büyük event izlettirirsen.
Ben on dakika diye biliyorum. Roket bu arada beyaz oldu.
Roket beyaz mı oldu? Ne alaka? Aa, beyazlaşıyor mu?
Evet beyaz.
Bir şeyler oluyor. Bu ne?
Ben dibindeyim roketin, bembeyaz.
Geliyorum, geliyorum.
Abi şu şey dağın orada adamlar birbirine sıkmıyor. Oraya gidip izleyebiliriz.
Aa, aynen beyazlaşıyor gibi bir şey oluyor. Dur geliyorum.
Şurası bak.
Kar dökülmüş.
Şu şeyin tepesine çıksak, bir yerin tepesine çıkıp izlese, izleyelim yani.
Şurada.
Abi hangardayım, gel.
Oğlum sıkmayın artık ya.
Gel. Bana gel, bana gel.
Aa bak başlıyor, başlıyor, başlıyor.
Aha.
Son iki dakika. Nereye çıkalım?
Ya ben çok uzağım. Ha, şuraya çıkabiliriz.
Ee, şurada bir yol var. Hangara mı gidelim? Şu şeyin tepesine çıkabiliriz istiyorsanız. Şuradan izleriz. Çıkıyorum ben. Oğlum çok heyecanlandım.
Telefon alıyorsun.
Buradayız. Şu an buradayım. Bakalım. Gelin ben buradayım.
Ha, benim olduğum yere gelebilirsiniz.
Build'im yok benim ya. Sen neredesin ki?
Neredesiniz abi? Ben göremiyorum. Ben üstteyim.
Ee, şu işaretlediğim yerdeyim. Sürekli şey.
Şu an yanımdaki bizden biri mi? Bizim takımdan herhalde.
Ben aşağıdayım. Hangarda olan kim var?
Ben şu an hangarın dibinde, bak bir tane domates var. Çatı koyup duruyor. Oralardayız. Buradan izliyoruz.
Ya ben şuradayım.
Yakından izliyoruz biz. Otobüs dolu diyor, girmiyor oyuna. Evet, event başladı çünkü. Aa, altımızı kırdı adam. Bakalım, burada bekliyoruz.
Jetpack falan oluyordu. Jetpack de diyordu da.
Bembeyaz oldu bu.
Yapacak bir şey yok kanki. Başlıyor event. K- Ne kadar kaldı? elli saniye. elli saniye sonra bildiğimiz Fortnite tamamen değişecek abi.
Abi ben sizi gördüm.
elli saniye sonra. Evet, bazı çakallar da altımızı kırıp duruyor. En sinir olduğum hareket ya.
Ben sizi gördüm abi.
Çıkamıyoruz. Burada kaldık biz. Üstümüzü kapatıyorlar.
Burada.
Ben roketin dibindeyim şu an.
Ya bir çek.
yirmi beş saniye.
Aynen. Ben şu an roketin dibindeyim. Bakalım. Kalite dört yüz seksen p. Daha fazla veremiyorum.
Bu meteor gidecek değil mi havada olan?
Ha, burası benim mi? Ne kadar kaldı? üç saniye başlıyor event.
üç. üç saniye.
Event başlıyor. Fortnite tamamen değişecek. Bir şeyler oluyor. Aynen. Meteor. Hadi dans edelim. Meteor gelmiyor. Hiçbir şey olmuyor şu anda.
Aynen. Bir kırmızı işaret çıktı o kadar. Aha bir şeyler oluyor.
Aha, alarm veriyor. Patlayacak mı bu? Gidemeyecek mi? Aha, deprem oluyor, bir şey oluyor.
Ah.
Ha, gidiyor, tamam. Gidiyor, roket <laughs> gidiyor. Ne, ne diyeceğim bilemedim. Aha, bayağı şey çıkıyor. Aa, sesler falan gitti. E gitti abi roket. Roket gidiyor. Gitti arkadaşlar roket. Buraya ne oluyor? Bu kadar mıydı event? Roket gitti. Aa, bir şey geliyor. Ha, roketin şeyi. Doğru, bu hep olur zaten. Aynen, gitti roket. Bu da onun kalıntısı. Aa, bir şeyler açılıyor.
Ay.
Bir şeyler açılıyor.
Aynen.
Nerede?
Aa, uzaylılar mı geliyor lan? Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geldi. Bu ne?
Abi şey beşinci sezonda olan şey.
Bir şey uçtu geçti ama bak. Bir şeyler geliyor. Roket gibi. Sonra geri gidiyor. Her yerden oluyor bak. Bak roket geldi. Bir yere giriyor gidiyor. Bak gitti.
Ne oluyor? Yine geliyor. Yine gidecek. Şarkı çok güzel ama. Baksana. Buraya geliyor. Yine gitti. Çok değişik. Çok değişik. Video fikri gelmiş. Geçmiş olsun tüm eventler.
Sadece bunlar mı olacak ya?
Yok, yine olacak bir şeyler bekliyoruz. Aa, şeye çarptı, meteora. Galiba. Meteora bir şeyler oluyor. Meteora çarptı o şey galiba. Bak bak meteora bakın, meteora bakın. Bak meteor. Meteora çarpıyor bir sürü şey. Şuraya çarpıyor bak bir sürü. Meteora bir şey olacak.
Ne oluyor ya?
Bak ne oluyor lan?
Çok büyük şeyler oluyor şu an.
Met- meteorun arkasından bir sürü şey çıkıp önüne çarpıyor. O çok güzel olmuş hemen. Aha, meteor gitti. Abi meteor gitti.
Abi Nexus küresi patlayabilir.
Nexus küresi doğru. Meteor gitti. Ne oluyor? Yine yukarıdan bir şey açıldı. Geliyor. Meteor mu geliyor? Bir şey geliyor. Bir şey geliyor buraya.
Ne ya?
Tam das diye haritanın ortasına.
Aa evet evet şey Ganimet Gölü'ne geldi.
Ne oluyor? Böyle.
Ay! Bir şey ittirdi. Aa, harita gidiyor.
O kırmızı şey.
Arkadaşlar haritamız gidiyor. G G oldu. Gidiyoruz lan. Başka haritaya gidiyoruz. <laughs> Bir şeyler oluyor. Aha, şeye mi çarptı o?
Evet şu küreye çarptı.
Küreye çarptı değil mi? Hadi. Gidiyoruz lan, haritadan gidiyoruz. Oğlum ne oluyor lan? Aga be. Bildiğimiz Fortnite şu an tamamen gidiyor. Aa, meteor ortadan düştü.
Çok meteor düşüyor.
Meteor düştü ortaya. Çok saçma olmuş ama yine de ona çarpacak, bütün harita gidecek. Evet. Gitti. İki yıldır oynadığım Fortnite'ın haritası gitti şu anda. Uçuyoruz. Hala gidiyoruz. Arkada bir şey var bu arada. Bu ne? Bir sürü ışık gidiyor. Patlayacağız mı? Aa, mouse'u hareket ettiremiyorum. Kamera kilitlendi şu anda.
Her şeyi içine çekiyor.
İçine çekiyor. Bizi başka bir yere ışınlayacak herhalde. Ya da patlayacak. İkisinden biri. Bütün her, bütün haritayı içine çekti şu anda. Abi katıldığım en iyi event ya. Gittik. Bitti evet. <laughs> Fortnite G G. Fortnite tamamen silindi şu anda. Abi çok güzel yapmışlar eventi.
Şimdi Fortnite ikiye geçelim lütfen. Loading diyor. Yükleme ekranına attı bizi. Evet, şimdi yeni Fortnite'a gidiyoruz. İki yıldır oynadığım Fortnite gözlerimin önünde yok oldu az önce. Şimdi yenisi. Ne oldu? Aha, yeni bir yer. Bir şey açılıyor. Görüyorsunuz değil mi siz de?
Aynen aynen görüyoruz.
Hı hı.
Ortada bir kara delik gibi bir şey var. Exit diyor. Ha, hayır çıkmayacağız, biz izleyeceğiz event'i. Bitti mi şu an burası? Exit mi diyeceğim?
Bence demeyelim, bekleyelim biraz.
Bence bekleyelim bir iki dakika.
İki dakika niye bekleyeyim? Şu an bitti galiba event. E, hiçbir şey olmuyor çünkü. Basıyorum exit. Bassanıza biriniz. Biriniz bir bassın. Nereye atıyor? Aynen bir şey olmuyor. Basıyorum ben de.
Bu şu an roket, şu an roket galiba.
Bu mu?
Aşağıda da harita var.
E, basıyorum ben exit'e. Bir şey olduğu yok. Bastım. Ha, yok basmıyorum.
O
Oyundan çıkıyormuş bu. Şu an bitti mi bu?
Bilmiyorum.
Ana menüde her şey gitti.
Ya bitseydi bence.
Kara delik var ekranın ortasında. Evet bizde de bizde de aynısı var. <laughs> Fortnite silin şimdi. Aynen bitti şu an Fortnite. Gözümüzün önünde yok oldu oyun.
şey olabilir ya, oyundan çıkıp oyunu güncelleme falan. Olabilir.
Ee, evet event bitti arkadaşlar. Sanırım oyunu güncellememiz gerekiyor. Kapatıyorum oyunu.